Merhabalar. Bugün evdeyiz. Bu gördüğünüz iki arkadaş araba motoru mağduru. <laughs> Ben öyle adlandırıyorum artık. Her ikisi de araba motorunda geldi. Buradaki sarışın olan bizim marketin önüne gelmişti. Oradan aldık. Bunu da dün cadde kenarında bulduk. Her ikisi de kötü yerlerdeydi. Sarı olanın zaten hafif zatürresi var. Hafif değil yani, zatürresi var. Hani konu. Bir haftadır yaklaşık olarak iğneye gidip geliyoruz her gün. Tedavi oluyor. Bu arkadaşın da genel durumu iyi. Biraz ishal gibi. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Araba üreticileri arabaların altını kedilerin giremeyeceği şekilde üretebilirler. Bunu ben düşünebiliyorsam onların mühendisleri, uzmanları bunları haydi haydi düşünebilir. Şimdi bu bebeğin bir annesi, bir yuvası vardı. Kendine göre bir yerde yaşıyordu kardeşleriyle beraber. Aynı şekilde bu da öyle. Ve şimdi yersiz, yurtsuz, kimsesizler. Böyle ne olacaklar belli değil. Yuva bulmak çok zor. Tek başlarına bir şekilde sokağa alışacaklar ya da işte bulunursa yuva bulunacak. Bunun önüne geçmenin en kolay yolu araba üreticilerinin arabaların altına gerekli mekanizmayı yerleştirip kedilerin motora, aks kısımlarına girmelerini engellemek. Bunu yapan üretici firmalar var, üreten firmalar var. Ben biliyorum. Diğer bütün araba markaları da aynı şeyi rahatlıkla yapabilir. Hatta bu kanun gibi bir şey de olabilir. Her araba sahibi götürüp arabasının altına bu ızgaradan taktırabilir. Yeter artık. Yani yeter. Gerçekten bu hayvanlara bu zulüm yeter. Bize de bu zulüm yeter. Ben kaç kedi alabilirim acaba? Nereye kadar? Bunun sonu var mı? Yuvalandıramıyoruz da artık. Bunun sonu yok. Kolay çözümler var. Kimse bunları yapmak istemiyor. Onun yerine böyle bu eziyeti, bu zulümü, bu işkenceyi yaşamamız gerekiyor. Bence bunu büyük derneklerin artık ele alıp onların bir şeyler yapması lazım. Benim söylemem ne kadar ses getirebilir bilmiyorum. Ama bütün derneklerin sayfalarına da yazıyorum artık. Yeter yani.
Yeter. Arabanın altına yapılacak olan bir ızgara bunu önler. Şunun gibi bir ızgara. Bak buradan çıkamıyor bu çocuklar. Demek ki arabaların altında böyle bir ızgarayla kaplayacak olurlarsa bunlar arabalara girip arabalarla oradan oraya seyahat etmezler. Şu güzelliğe bakın. Yazık değil mi? Daha anne sütü emiyordu bunlar. Yazık değil mi yani? Oyun oynayacakken, mutlu olacakken burada kafesin içerisinde ya da yol kenarlarında bir arabanın ezeceği ya da bir köpeğin parçalayacağı duruma getiriyoruz. Bunlara bunu yaşatıyoruz. Biz yapıyoruz bunu. Biz insanlar. Evet. Yani diyecek söz bulamıyorum. Haddi hesabı yok şu an sokaklarda bu şekilde olan canların. Haddi hesabı yok. Ciddi söylüyorum. Bizim burada 2-3 sokak. Benim bildiğim 2 tane bende var. 2 tane bir arkadaş buldu. Diğer Powerhouse arkadaş Olga. Onun evinde 8-10 tane var bu şekilde. Yol kenarlarından toplanmış. Caddeden, ana caddelerden, hatta otoban kenarından durup otobandan aldığı yavru var. Yani buna bir dur demek lazım. Buna bir dur demek lazım. Bu durumda tek yolu üretici firmaların bundan sonra arabalarını ızgara sistemiyle üretmeleri. Araç sahiplerinin de götürüp altlarına bu ızgaralardan yaptırmaları. Başka yol yok. Yok yani. Benim aklıma başka bir yol gelmiyor. Evet, şimdi bu iki bebek böyle. Ben de sarı olan tedavi görüyor. Diğeri de bu şekilde. Bunu bir uygun bir bahçe bulduk. Güzel bir yer bulduk. Hasta olmayan şu bebeği. Orada başka bir bebek daha var. Onunla beraber yaşayacaklar. Yarın bakalım Allah kısmet ederse oraya götüreceğim inşallah. Diğerinin tedavisi biraz daha sürecek. Halen daha hırıltılı, halen daha gece öksürükleri var. Umarım başka bir şey çıkmaz altından. Bu şekilde. Neşemize gelince, Neşemiz bugün 5. günü klinikte. Tedavisi devam ediyor. Yemek yemiyordu. Kendi, onlar yediriyorlardı. Bugün yemeye başlamış sabah itibariyle, biraz da olsa kendine beslenmeye başlamış. Yaralarında ilerleme var. Akıntılar hafif hafif durmaya başlamış. Tabii daha tedavisi devam edecek. Bir 10 gün daha en az orada kalacak. 10 gün sonra da bir uygun bahçe bulmamız lazım ki tamamen iyileşene ve bu diğer köpeği biz bir şekilde bulana kadar, çünkü aynı tehdit tekrar risk devam edecek. Köpeği bulamazsak, sahibini bulamazsak her an köpek tekrar salınabilir.
Kaçabilir, yeniden gelip saldırabilir. Neşe bildiğiniz gibi yaşlı, çok hareketli bir köpek değil. Kendini fazla savunabilecek gücü yok. Evet, Neşe'den haberlerimiz de olumlu yönde. Umarım bir an evvel toparlar. Daha tekrar kanına bakılacak. Kandaki iltihap düzelmiş mi? Ne durumda? Bütün onlar her şey yapıldıktan sonra çıkacak. Daha ama buna vakit var. Orada da bir sürü borcumuz birikiyor tabii. Bakalım altından nasıl kalkacağız? Neler olacak? Çünkü hayatta bir yandan diğer türlü de gördüğünüz gibi bunların tedavilerine de devam ediyor. Biraz sonra gidip Zeze'nin bebeğini alıp götüreceğim. Onun da ağzında problem vardı. Çok az kaldı. Bayağı bir iyileşti. Kendi kendine rahat rahat yemek yiyor. Gücü kuvveti de yerine geldi. 900 gramdı. Dün tarttırdım. 1 kilo 100 gram çıktı. 200 gram da almış bu arada. İltihabın da geçmesi çok az kaldı. Yani bugün ve yarın da belki yine olacak. Ondan sonra o da iyileşmiş olacak. Sıcaktan benimkiler de sağda solda bayılmış durumda. Burada da benim Tomris kızım. Tomris kızım bugün bıcı bıcı yaptı. Değil mi kızım? Bıcı bıcı mı yaptık? 2 günde 3 günde bir şampuanlı bıcı bıcı yaptırıyorum. Yoksa idrardan dolayı arka tarafında bakın renk değişimi oluyor. Sararma oluyor. Şey oluyor. Henüz bezlemiyorum. Hem çok sıcak hem de totişi çok küçük, <laughs> ona uygun bir durum ayarlayamadım. Şimdi ben kendim ona bir şeyler dikmeyi düşünüyorum. Yani prematüre kıyafetler bile ona uygun değil. Çünkü kendi bir bebek. Bir kedi bebeği değil mi kızım? Bıcı bıcı mı yaptın sen? Bıcı bıcı yaptı benim kızım. Tertemiz oldu misler gibi. Değil mi? Arada ben yaptırıyorum tuvaletini ama o gene gelince salıyor tabii. Sonra da böyle üstünde yatıyor. O da tüylerini sarartıyor. Koku oluyor tabii ki. Siliyoruz normal günlük 3-4 kere 5 kere. Islak bezle silip kuruluyorum ama yıkamak ayrı oluyor tabii. Kendisi biraz korksa da yıkanmaktan. Bir gün yıkarken de videosunu çekeyim. Efendim. Sen de mi görünmek istiyorsun? Ama ışığa ters kalıyorsun. Ha, şimdi oldu. Bu da benim fındığım. Ha, evet. Küçükler dalaşıyor. Oğlum. O kadar seslendim, bakmıyorsun hiç. Karanlık çıkıyorsun. Yaşlı benim oğlum. 8-9 yaşlarında bu. Değil mi?
Yani bu da Selim'im. Baygın düşmüş. Sıcaktan hayvanlar ne yapacaklarını şaşırdılar. Tekrar konu gelmişken her yere su koyun. Koyabildiğiniz her yere su koyun. Su çok önemli. Hayvanlar çok susuz. Bizim kapının önünde belki 7-8 tane kap var ayrı ayrı duvar diplerinde sıraladık. Diğer taraflarda da var. Evet, işte durum böyle. Herkes serilmiş yatıyor böyle. Güzellik. Bu dişi. Sarı olan erkek. Kız. Hadi bakalım, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.